Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önce katılmış olduğumuz Sui airdrop'undan bahsedeceğim. Sui devnetinden bahsedeceğim. Yeni görevler eklendi detaylı bir şekilde. Hatta kimlere airdrop dağıtacaklarını bile bu testnetlerde açıkladılar. Detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Bundan sonra da belki ayrı bir oynatma listesi açabilirim Sui adı altında. Çünkü sürekli görevler geliyor, görevler ekleniyor, yapmamız gerekenler ekleniyor ve kesinlikle airdrop yapacaklarını, iki bin yirmi üçte airdrop yapacaklarını açıkladılar. O yüzden görevler geldikçe, yapmamız gereken şeyler geldikçe sizlere de daha açıklayıcı bir şekilde olabilmek için aralıklarla takibinde kalacağım ve sizlere videolarını sunacağım arkadaşlar. O yüzden ekstra bir Sui için oynatma listesi açabilirim. Biz yaklaşık e, airdrop dağıtılacağı belli olmadan önce Sui testnetine ve devnetine katılmıştık. O videonun da açıklama linkine ve kart olarak eklerim arkadaşlar. Biz burada SuiSwap üzerinde belli bir takım işlemler yapmıştık. Sui Wallet, Suiet Wallet veya Ethos Wallet'ın kurulması gerektiğinden bahsettik. Onu da videoda detaylı bir şekilde anlatmıştık. Dileyenler buradan videosunu izleyebilirler. Öncelikle bizim Sui Wallet'ımızın kesinlikle olması gerekiyor. Dediğim gibi Sui Wallet, Suiet ya da Ethos Wallet'ımızın olması gerekiyor. Hatta Sui ile Ethos aynı zamanda olması gerekiyor diyebilirim. E, Sui Wallet kurulumlarını yaptıktan sonra beklemede izlemiştik. Kesin gözüyle bakıyorduk airdrop yapacaklarına ve ondan sonraki dönemlerde açıklamalar geldi ve airdrop yapacaklarını, hangi görevleri yapanlara airdrop yapacaklarını dahi açıkladılar. Bugün sizlere onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce tabii ki de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Öncelikle Sui Wallet'ımızın olması gerektiğini söyledik. Burada test tokenlar alıyorduk. Dilerseniz saatte bir Sui Wallet'ınıza girip bu işlemleri yapabilmek için, çünkü testnet tokenlarına ihtiyacımız oluyor. Dilerseniz saatte bir buraya girip Request Sui devnet dediğinizde size buraya sıfır nokta beş adet, sıfır nokta beş adet testnetler gönderiyorlar ve biz burada yapacağımız işlemleri bunlardan karşılıyorduk. SuiSwap'ta da daha önceki videoda yaptığımız işlemler bu şekildeydi. Sui Wallet kurulumunu yeniden izlemek isteyenler için bu videoma göz atabilirler. Dediğim gibi açıklama linkine bırakacağım. Onun yanında tekrar görevleri olduğunda takipte kalabilmeniz için bildiğiniz gibi N F T'lerde N F T mint edebiliyorduk burada. DApps bölümünde burada yeni görevler eklendikçe bakın Sui N F T mint katılmıştık, copy yapmıştık. Burada yeni görevler eklendikçe biz bunlara girip aslında görevleri yapıyorduk ve ona göre airdrop alma şansımızı arttırıyorduk. Şimdi de biz burada yeni görev olan daha çok Sui Name Services, çünkü airdrop yapacağını açıkladı. Ondan bahsedeceğiz. Nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Detaylı bir şekilde anlatacağım.
Sui Wallet'ımızı kurduk. Ondan sonra yapmamız gerekenler şöyle bir, hatta Sui Name Service ile ilgili Medium'da blog yazmışlar. Ondan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar Stoklab'la birlikte çalışacaklar. Stoklab şöyle açıklamasına bakarsak Stoklab bir şirket, Sui Name Services'ın özel geliştiricisi olacakmış. Arkadaşlar onun açıklamasını da yapmış. Bu Medium adresini de bırakırım. Detaylı bir şekilde okumak isteyenler okuyabilirler. Bizi daha çok ilgilendiren Sui Name Services'ın yapacağı airdrop. Gördüğünüz gibi yüz milyon adet airdrop yapacak ve bu airdrop'un yapılacağı tarihi de açıklamışlar. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde bu airdrop yapılacak ve yüzde yirmi beşten fazlasını airdrop olarak bizlere gönderecekler. O yüzden Sui Name Services görevlerini kesinlikle yapmamız gerekiyor. Bakın yüzde yirmi beş artı topluluğa airdrop olarak verilir. Bir projeye katılıp eziyet edip hiçbir şey alamadınız mı? Bunu değiştirmek için buradayız. Siz bizi destekleyin, biz de sizi destekleyin. S N S'nin bir D A O'ya sahip olacağı artık gizli değil, açık bir şekilde bunu açıkladık diyor. Ve airdrop'unu dağıtacağız diyor. Video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Detaylı bir şekilde açıklamak istiyorum. Testnetler en azından kafamızda biraz daha otursun istiyorum. Bunun yanında Sui Wallet'ımızın olması gerektiğinden bahsettik. Kesinlikle bir Discord hesabımızın olması gerekiyor ve bu katıldığımız testnetlere, Discord kanallarına katılmamız gerekiyor. Sui Name Service'ın da Discord kanalına katılacağız zaten. Onu da açıklama linkine de bırakırım. Bunun yanında bir de Crew hesabımızın Crew üç, gördüğünüz gibi Crew üç nokta x y z hesabımızın kesinlikle olması gerekiyor. Kayıt zor değil. Sadece gelip buraya Gmail hesabımıza otomatik olarak bağlanabiliyoruz ve tüm aslında testnetler yaptıkları görevleri bu Crew üç sitesi üzerinden yapıyorlar. Buradan airdrop dağıtımları yapabiliyorlar. Bakın gördüğünüz gibi diğer airdroplarda, diğer testnetlerde burada listeleniyor ve sürekli olarak ara ara kontrol etmemiz gerekiyor. Yeni görevler eklenebiliyor. Gördüğünüz gibi örneğin biz Sui Name Services'tan Crew üç görevlerine girdik. Buraya Twitter'ımızı takip ettik. Twitter olarak Sui Name Services'ın adresini takip ettik ve Discord'umuzu bağladık. Kanala giriş yaptık. Start Verification'ı yaptıktan sonra biz bu kanala giriş yapmış oluyoruz aslında. Ve burada görevler var. Görevleri aşağı indikçe yavaş yavaş yapabiliyoruz. İşte yani yüzde sekseni Twitter görevleri, beğeni, like, retweet görevleri oluyor. İşte günlük bağlantı görevleri oluyor. Direkt giriyorsunuz, connect diyorsunuz. Bakın level'ınız artıyor. Level sekize kadar gelmişim. Çoğu görevleri yapmışım. Burada çok görev vardı çünkü. Çoğu görevleri yapmışız. Ben sizlere Crew üç linkini de bırakacağım. Oradan yapabilirsiniz. Yani düşünün ki Sui Name Services Crew üç görevleri olarak sıralamayla airdrop dağıttığında leaderboard'da ne kadar yüksekteyseniz o kadar sıralamayla o kadar yüksek airdrop alabiliyorsunuz. Bazı testnetler herkese eşit şekilde dağıtsa da bazıları ne kadar çok görev o kadar çok airdrop şeklinde dağıtıyor. O yüzden buraya kesinlikle giriş yaptıktan sonra Sui Name Service'ın bu görevlerini yapabildiğinizi yapmaya çalışın. Arkadaşlarınız öner görevleri var. Daha sonra tekrar arkadaşlarınız öner. Bir sürü görevler var. Bunların çoğu kilitli.
Görev yaptıkça açılıyor. Yani burada testnetler burada listeli bir şekilde geliyor ve siz diğer testnetlere geçtiğinizde burada ara ara kontrol ettiğimizde yeni yapılacak görevler ekleniyor. Yapabildiğinizi yapmaya çalışın ve level'ınızı art-, arttırmaya çalışın. Zaten çok basit Twitter görevleriyle level sekiz, level dokuza çok rahat bir şekilde gelebiliyoruz. Sui Devnet'inde Sui Name Services airdrop olarak kesinlikle iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde airdrop yapacağını söyledi dedik. Bunun yanında Sui Name Services Crew görevlerini yapacağız. Discord kanallarına katılacağız. Twitter'ını tabii ki de takip edeceğiz. Onun yanında bir de Sui Name Services olarak bugün sizlere ekstra bir görevden bahsedeceğim. Sui Insight'in attığı tweette arkadaşlar şöyle. Bakın bugün Sui Devnet üzerine konuşlanmış olan S N S Stork'u test ediyoruz. Aşağıda kazananlar on bin A B D dolarına kadar ödüller alacak ve kendi Sui alan adlarını basma şansı yakalayacak. Bizi desteklemek için beğenin ve retweetleyin. Peki bu görevi nasıl yapacağız? Bunun da linkini şöyle zaten Twitter sayfasına direkt bakıp görevleri yapabilirsiniz. Ama ben kısaca bahsedecek olursam bu siteyi de açıklama linkine bırakırım ama zaten Sui Wallet'a girdiğinizde DApps bölümünde Active Collections bölümünde bakın S N S Domains, buraya tıklayıp direkt açılıyor bu. Buradan bir tane domain alacağız. Biz nokta sui uzantılı bir domain alacağız ve on bin dolara yakın ödülden kazanabilme şansına sahip olacağız ve biz bu aldığımız Sui uzantılı domaini bastırma şansına sahip olacağız. Mesela Crypto Tracker, yani böyle karışık bir şey yazdık. Search diyoruz. Evet. Select domain. Bakın bir yıllık sıfır nokta sıfır sıfır bir Sui. Sui Wallet'ımıza testnet'in olması gerekiyor. Sui Wallet'a tıklayalım. Arkadaşlar şu an, e, Sui Wallet hata veriyor. E, o yüzden işlemleri şu şekilde göstereceğim. Ben sizlere gördüğünüz gibi bakiyede bir hata görünüyor. Bağlantı hatası veriyor. Yani muhtemelen birkaç saate düzelir. Bugün sadece bu hatayı verdi. Ben dün işlemleri yaptım. Bakın gördüğünüz gibi alan adreslerini aldım. Şu şekilde alacağız arkadaşlar. Şöyle buraya girdiğimizde search dedikten sonra bizlere işte yazalım. Hatta Twitter'dan direkt göstereyim ben sizlere nasıl yapılacağını. Buradan da bakabilirsiniz. Yazdıktan sonra search diyoruz. Herhangi bir adresi yazıyoruz. Daha sonra bakın geldi. Select domain diyoruz. Cüzdanımız bağlı bir şekilde. Buy domain diyoruz. N F T'yi aldıktan sonra, domain aldıktan sonra reveal my domain, domain N F T dedikten sonra işlem tamamlanmış oluyor. Tweetlememiz gerekiyor. Tweetlemede de şuna dikkat edeceğiz. Tweet deyince otomatik olarak şunların hepsi çıkmıyor. Buradaki hashtagleri etiketleyip o şekilde gönderim yapıyor, yapıyoruz ve Sui Name Services'ın bu airdrop'una da katılmış oluyoruz. Kısaca toparlayacak olursak öncelikle Sui Wallet'umuzun kesinlikle olması gerekiyor. Daha önceki swap işlemlerini yapmak isteyenler de diğer videoyu ekleyeceğim. Oradan yararlanabilirler. Ya da Sui Wallet'ın DApps bölümünde açılan görevleri düzgün bir şekilde yapabilirler. Airdrop alma şansını arttırabilirler. Onun yanında Discord kanalına katılmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Ve Crew üçün kesinlikle olması gerek ve diğer testnetlerde katılabilmemiz için buradaki görevleri yapabildiğimizi yapıp level'ımızı arttırıp Daha çok puan toplamamız gerekiyor. Zaten bu görevleri yaptıkça bizlere airdrop dağıtıyor aslında. Onun yanında dediğim gibi Twitter Sui Insight sayfasında bakın son paylaşı airdrop'ta. Burada nasıl yapılacağını gösteriyor zaten. Ben de şu an Sui Wallet hata verdiği için muhtemelen belki de bir iki saat sonra açılacaktır. Dün yaptım ben, dün gece yaptım bu işlemleri. Hiçbir şekilde bir sorunla karşılaşmadım. Onun yanında merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şey olursa videonun altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de birlikte görevlerle ilgili istişare yapmış oluruz. Onun yanında dediğim gibi daha çok diğer testnetlerle de ilgili videolar çekeceğim. Fakat Sui yani kesinlikle airdrop dağıtacağını söylediği için Sui ile ilgili ayrı bir oynatma listesi yapabilirim ve her görev eklendiğinde yapmamız gerekenlerin videosunu muhtemelen çekeceğim. O yüzden kesinlikle takipte kalın ve bu görevleri, Sui Name Services görevlerini kesinlikle yapın arkadaşlar. Çünkü bizim iki bin yirmi üçte üçüncü çeyreğinde bu airdrop'u airdrop'tan nemalanacağız. Görevleri atlamayın, yapabildiğinizi yapın. Hatalar tabii ki de olacaktır. O hataları da tabii düzeltiyorlar. Ara ara denemek gerekiyor. Ya da Crew görevine girdikten, bir şey yapabildiklerimizi yaptıktan sonra atıyorum bir hafta on gün sonra tekrar girin. Görevler ekleniyor. Tekrar yapabileceğiniz görevler ekleniyor. Yani Twitter görevlerinin hepsini tamamladığınızda üç gün sonra tekrar bir Twitter görevi eklenebiliyor. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Kanal olarak zaten Telegram kanalında da anketini yapmıştık. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hem testnetler olarak hem garanti airdroplar olarak ilerleyeceğiz. Testnetleri özellikle paylaşmak istiyorum sizlerle. Diğer airdroplar tabii ki de güzel kazandırıyor ama referansı olanlara güzel kazandırıyor. Genelde on dolar, beş dolar o tarz airdroplar oluyor. Fakat bu testnetler, testnetlerden çok güzel paralar kazanılabiliyor. Para yatırmıyoruz. Tabii ki de bir emek harcıyoruz ama yani airdrop yaptıklarında da güzel ödüller veriyorlar. Ya böyle beş dolar on dolar değil. yüz bin dolar, yirmi bin dolar, beş yüz dolar, bin dolar, on bin dolar gibi ödüller dağıtabiliyorlar. O yüzden kesinlikle testnetleri atlamayın ki hele de bu şekilde airdrop yapacağını kesinlikle açıklayan bir Sui Name Service'ı es geçmemek lazım. Şimdi görevler bu kadar. Tekrar görev olduğunda dediğim gibi eklemeler yapacağım. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.